Merhaba sevgili arkadaşlar. Kanalımızda sadece ön isimlere göre karakter analizleri yapmaktayız. Kişilerin tüm özellikleri, birlikte olmak ve evlenmek istediğiniz insanların sizinle olan uyum dereceleri hakkında detaylı tam analizler için isim, soyadı, doğum tarihi bilgilerini mail adresimizden bize yazarak özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Aradığınız isimleri ve konuları kanalımızın isim baş harflerine göre düzenlenmiş oynatma listesinde bulabilirsiniz. Diğer isimlerin özelliklerinden haberdar olmak için lütfen kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Sevgili Lena, Arapça kökenli olan isminiz bizim için bizden biri, cömert, nazik ve güzel kız anlamlarına gelmektedir. İbranice'de Magdalalı kadın, Yunanca'da ise gün ışığı ya da ay ışığı anlamına gelir. Venüs'ün sevgisini içinde barındıran isminiz adeta bir sanatçı gibi duyarlı ve ahenklidir. Kendinizi çok iyi ifade ediyorsunuz. Sosyalleşmek sizin için önemlidir. Kalabalık ortamlarda bulunmayı ve kendinizi göstermeyi seversiniz. İnsancıl yanlarınız her zaman ağır basar. Haksızlıklar karşısında direnirsiniz. Aşka tutkulu ve romantiksiniz. Ara sıra sakarlıklara, görünmez kazalara maruz kalabilirsiniz. Şanslı bir çizgiye sahipsiniz. Sanatsal yönleri olan kabiliyetli bir kişiliksiniz. Üzüntü ve sevinci bir arada yaşarsınız. Ruhsal gelgitleriniz olabilir. Üstün güçlere sahip ve sağduyulusunuz. Algılama gücünüz ve mantık yürütme kabiliyetiniz yüksek. Adınız sizi birçok girişime yönlendiren ancak olayları tahmin edici bir şekilde tamamlamanıza izin vermeyen huzursuz ve yaratıcı bir yapı oluşturuyor. Mutlu olmak için çok yönlü müzikal, sanatsal, yaratıcı fikirlerinizi ve yeteneklerinizi ifade etme özgürlüğüne sahip olmak istersiniz. Bağımsızlık dürtüsü yakın ilişkilerde tatminsizlik ve hayal kırıklığına neden olabilir ve bağlayıcılığı kısıtlayıcı bulursunuz. İsminizin nitelikleri olumlu itici bir güç içerdiği için muhtemelen toplumsal konularda satış veya tanıtım faaliyetlerini içeren işlerde daha yapıcı bir çıkış noktası bulabilirsiniz.
Başkalarıyla birleşmek sizin için zordur. Hızlı düşünmenize rağmen hoşgörüsüzsünüz ve diğerlerinin yavaşlığına veya eksikliklerine karşı sabırsız olabilirsiniz. Planlarınızı istediğiniz zaman tamamlayamazsınız. Tamamlayamazsanız solar plexus yani karın bölgesinde yoğun depresyon ve aşırı duyarlılıktan müzdarip olabilirsiniz. Bu da muhtemelen ülserlere veya sinir rahatsızlıklarına neden olabilir. Bu isim sizi dürtüsel eylem yoluyla acı deneyimlere götürebilir. Aktif ve enerjik, heyecanlı, fiziksel bakımdan güçlü sayılırsınız. Yaşama sevinciniz var. Işıklı, araştırmacı, umutlu, açık görüşlü, iddialı ve entelektüelsiniz. İlham ve mutluluk duyguları taşıyorsunuz. Oldukça inançlısınız ve yüksek amaçlarınız bulunuyor. Derin ruh dünyasına sahipsiniz. Görevinizin bilincindesiniz. Yetenekli, sadakatli, tutkulu ve şifacısınız. Güzelliğin, sevginin ve barışın arayışı içerisindesiniz. Zaman zaman sakinlik, sessizlik, durgunluk, dinginlik ve yalnız kalmak isteyebilirsiniz. Açık havada bir deniz kenarında olmak sizi ruhen rahatlatır. Kaybolan özelliklerinizde sürekli bir arayış içine girebilir, şüphe ve güvensizlik duyabilir, özgüveninizi kaybedebilir, aşırı duygusal olabilir ve gerçekleşmesi zor hayaller kurabilirsiniz.